Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güvenilirliği. Güvenilirlik, doğru sözlü olmak, gerçeği söylemek, sözünü yerine getirmek, öğüt vermede samimi, iş ve işlemlerde dürüst olmak anlamına gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gençliğinden itibaren Mekke halkı tarafından güvenilir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlamında Muhammedül Emin denilmiştir. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sözünde, fiilinde ve her halinde dosdoğruydu. Bunun için gerek İslam'dan evvel, gerekse peygamberlikten sonra toplumun tüm kesimleri kendisine karşı en derin güven duygularını taşırlardı. Canına kastetmiş müşrikler dahi Resulullah'ı her zaman bir emniyet ve güven insanı olarak görürlerdi. Kendi en yakınlarına, hatta evlatlarına bırakmadıkları emanetlerini, mal ve paralarını ona emanet ederlerdi. Üstelik buna peygamberliğini ilanından sonra bile devam etmişlerdi. Sadece bu misalle bile onun dost ve düşmana verdiği güven duygusunu anlamak mümkündür. Zira onlar Resulullah'a ve sevdiklerine nasıl davranılırsa davransınlar, Efendimizin onların malını koruyacağından emindiler. Mekke'den Medine'ye hicretine kadar, yani peygamberliğinden sonra on iki sene daha Efendimiz müşriklerin emanetlerine hiçbir zarar vermeden sahip çıkmıştır. Müşriklerin peygambere suikast planladığı gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali kerremallahu veçhe gece hicret edeceğini kendisinin kalıp emanet sahiplerine emanetleri teslim ettikten sonra ardından gelmesini bildirmişti. Evet, o müşrikleri bile güveninde haksız çıkarmamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin ilk yıllarında Mekke halkını İslam'a davet için toplamıştı. Safa tepesine çıkarak orada toplananlara, "Ey Kureyş halkı, size bu dağın arkasından bir düşman ordusunun geldiğini söylesem bana inanır mısınız?" demişti. Orada bulunanlar hiç tereddüt etmeden, "Evet, hepimiz inanırız. Çünkü sen ömründe yalan söylemedin" diye cevap verdiler. Bu topluluğun içinde Hazreti Peygamber'in en azılı düşmanları da vardı. Onlar da Peygamberimize duyduğu güveni itiraf etmişlerdi. Mekke'nin fethine kadar müşriklerin lideri olan Ebu Süfyan, Efendimizin kendileri nezdindeki güvenilirliğini şöyle anlatmıştır. Kureyş'in bir kervanıyla Şam tarafından bulunuyordum. Ticaret için gitmiştim. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile on senelik barış yaptığımız zamana rastlıyordu. Biz Kudüs'teyken Heraklios da oraya geldi. Bizi meclisine davet etti. Gittik. Etrafında Rum halkının ileri gelenlerinden birkaç kişiyle oturuyordu.
Sonra bizi huzura aldırdı ve tercümanı da getirtti. Hanginiz ben peygamberim diyen kişiye soy bakımından daha yakındır diye sordu. Ona herkesten daha yakınım dedim. Heraklios, Ebu Süfyan'ı ve onun arkasına da arkadaşlarını yerleştirerek huzuruma getirin dedi. Beraber ticarete gittiğimiz arkadaşlarımı tam arkama koydular. Sonra tercümanına benim arkamda bulunanlara söylenmek üzere şöyle dedi. Ebu Süfyan'dan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin durumunu soracağım ve eğer bana doğru söylemezse doğru söylemedi desinler. Ebu Süfyan diyor ki, yemin ederim eğer onların yalanımı söylemeyeceklerini bilsem ben onun hakkında yalan söyleyecektim. Heraklios'un bana sorduğu ilk şey şuydu. Bu kişi sizin aranızda soyca nasıldır? Dedim ki, o bizim aramızda soylu biridir. Heraklios, siz onu söylediklerinden dolayı yalancılıkla itham eder miydiniz? Ebu Süfyan diyor ki, hayır. Onun hiç hile yapıp yapmadığını sordu. Ben de yapmadığını söyledim ve hemen arkasından da biz bir müddettir onun ne yaptığını bilmiyoruz dedim. Orada imkan bulup da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aleyhinde araya sokuşturabileceğim tek şey buydu. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, verdiği sözde durmaz, kendisine bir emanet verildiğinde hıyanet eder. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.